Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım beni, arkadaşımın annesi beni yemeğe çağırmış. Yemeğe davet etmiş. Oraya gideceğim ve size vloglayacağım. Günümü, günüm nasıl geçir, onu size vloglayacağım. Maraqlı olsa size izleyersiniz. Şu an makyajımı tamamlamaya çalışıyorum. Göz makyajımı yaptım böyle. Elime gelen budur. Bu kadar. <laughs> Hmm. Kaldı yüz makyajım. Onu da yapıp birazdan görüşürüz. Bay bay. Ha, çocuklarım yatıyor. Şimdi gidiyorum onları uyandırmaya. Çocuklar. Kalkın. <laughs> Siz buraya niye gelmişsiniz? İkiniz beraber. Tarık. Can anne. Canım. Dokunmuyorum sana. <laughs> Mıcı mıcı. Aç ya, aç ya. Hadi gidiyoruz ha. Uyanmak istemiyorlar.
Arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar.
<laughs> Anne. Oy, ayağıma oturdu. Tarık, Tarık. Seni seviyorum, seni seviyorum. Hadi bırakabilirsin tamam. Foşur foşur yıka, foşur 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 foşur. Foş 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 foş. Ha, evet. Can, bebeğim benim. Yıkadın mı elini? Şimdi yüzü sil, foşur foşur. Kurban olurum ha bu ne be? Kulakı sil. Yüzümü güzelce nemlendireyim önce. İlk defa gideceğim arkadaşımın annesinin evine. Daha önce hiç gitmedim. Hmm. Yolu da bilmiyorum. Yok aşkım o değil ya. Kaşalan var ya mavi şeyli. Mavi kulplu var ya onu getir. Ha. Öyle yani. Yolu tarif etti ama bilmiyorum. Öyle gideceğiz işte. Biraz bekleyeceğim yüzüm için. on dakika. Sonra e, fondötenimi süreceğim. Hayır anneciğim o değil. Elimle sürüyorum. Çünkü böyle benim için daha kolay. Değil mi Açelya? <laughs> Fışır fışır yıka ellerini. Bütün banyodan video çekiyorum. <laughs> Çocuklar uyumuş, onları rahatsız etmek istemedim. Çabuk. Sabuna.
Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Butik.
Elim buz gibi anne.
Şişiyor mu?
Evet.
Benim şans. Nerede soruyor? Nerede soruyor?
Sıfır elim buz.
Benim elim buz.
Evet.
Hmm, anladım. Gel. Ne haber? Hı, Taner.
Efendim.
Efendim, efendim. Nasıl oldu? Uzaylılara benzedim mi böyle? <laughs> Pıt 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 pıt. Çok nasıl? Nasıl? İyidir sanırım. Sanırım iyidir. Şimdi kaşlarımı boyayacağım. Küçük kalemle. Böyle. Nasıl? Aa, şimdi gidiyorum hazırlamaya. Üzerimi giyeceğim. Çıkacağım. Böyle. Görüşürüz birazdan. Tamam arkadaşlar, biz hazırlandık.
Evet. Annem dim dim dim.
Çıkıyoruz.
Evet. Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Çekil anneciğim.
Anne.
Ee, <laughs> Hadi çıktık hadi. Hadi bazı botlarınızı giyin. Evet.
Küçük botları.
Ha?
Küçük botları.
Ha, gel bakalım. Şey botlarını ver.
Dayı botu giyen. Dayı botu. Dayı botu giyen. Asaya zahmet olmasa bana giydi.
Böyle.
Kardeşi evde kalmış. Bence değil mi?
Olabilir.
Evde kalmak ismemiş. Buna gitmiş.
Onlar senin köpeklerindir.
Evet.
Hmm.
Evet.
Gel lan. Geç içeri. Hoş. Otur orada. Evet orada otur. Geç.
Ya bak bak.
Gidiyoruz. Otobüsteyiz.
Ben ben ben.
Nerede oturuyor?
Meşhur arabası.
<laughs> Ha evet. Biraz şey çekeyim.
Ne güzel.
Soğuktur oğlum, soğuktur. Soğuktur. Anne tamam soğuk.
Ne? Ha ha nerede? Bera bikere hekî kendik may bikere.
<laughs> Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Hadi gel. Hadi gel.
Evet. Bir elini konuş.
Bunu buraya alsana.
Gel. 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 Hadi gidelim. Şaşıranan beş toka.
Yapma. Yasin kırılır yapma. Yapmayın. Kızıyorum ha.
Ne istiyor?
Aa. Dur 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 dur.
Aa, bunu istiyor.
Şşş, dokunma.
Bunu istiyor.
Ya Miraç sen dokunma bir şeye. Aşi. Tehlikeli maddesin sen dokunma. Havlu verdin mi? Döküldü bak. Acele ettim şuradan gel.
Çorbadır.
Suyu.
Ha, suyu.
Anne ben istiyorum.
Tamam oğlum. Teşekkür ederim. Ama şimdi dokunma bebeğim, tamam.
Anne anne su istiyor.
Tamam aşkım. Annem de fotoğrafımızı çeksin.
Vermiyor. Ver. Beni çekme. Anne birazcık tarih arası.
Biraz küçük.
Böyle çıktık şimdi ve gidiyoruz. Tarık nerede?
Sana
<laughs> Sonunda geldik. Yağmur başlamış ya.
gidelim.
Aa, evet.
Çok soğuk.
Çömseniz almadınız.
Sen kimse vermedin.
Yağmurda yürü şimdi. Yürüyün yağmurda.
Bir ben kuşsa.
sıfır beş metre, on metre.
<laughs> Uyumuşlar, uyandılar.
Barış olalım. Şöyle bir yerde de yatsanız olmaz mı? Şöyle saat yedide yatsanız, sabah saat sekizde uyansanız ha? Terbiyesiz.
Eve geldik. Çekilin. Yol verin. Ay açamadım. Vay, evimize mi geldik?